Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün havalı silahla video çekiyoruz arkadaşlar. EKOL ES 66. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bayağı bir videosunu çeken olmuştu. Silah full metal. Türk yapımı diye biliyorum. Çok bir bilgim yok silah hakkında. Her şeyi metal. Şarjörü çıkardığınızda ses çıkartabiliyor. Geri çekebiliyorsunuz. Böyle çekip sıkabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir silah. Full metal. Şöyle bir mermisiyle birlikte ve bu silah ve 13 tane tüpü bana 500 liraya geldi arkadaşlar. Gayet uygun bir silah. Başlangıç için iyi. Metal mermi sıkıyor. 18 yaşınızı doldurmanız gerekiyor. Yanlış sanmıyorsam. Ben doldurdum mu? Hayır. <laughs> Yani satıyorlar. Ama ne bileyim 16-15 yaşınızdaysanız satmayabilirler. Sıkarken gözlük takmak şart. Şurada bir yer yaptık kendimize. Orada da bir tripodumuz, bir telefonumuz var orada. Bunu Canon'la çekiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi güzel videolar bekliyor demiştim sizi. Artık güzel videolar gelecek. Bu silahla daha çok videolar gelecek. Yanlış sanmıyorsam binadan atış yapmıştım. 35 metre ileriye gidebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ufak bir kesme yapmak zorunda kaldık. Şimdi cam şişeleri 10-15 metreden kırabiliyor. Bunu ileride birçok etin, tavuğun üstünde deneyeceğiz. Meyvelerin üstünde deneyeceğiz. Çok güzel, eğlenceli videolar sizi bekliyor olacak. Şimdi isterseniz cam şişeler üzerindeki etkisine bir bakalım. Evet arkadaşlar, silah yakın çekimden bir de bu şekilde. Şimdi hızlıca şunu bir göstereyim arkadaşlar. Böyle tüpler oluyor arkadaşlar. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Tamam mı? 5 milimetrelik alyanla bunu biraz sertleşene kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Şu an sertleşti. Sertleştikten sonra içine ittirmeyeceğiz. Burada onu delecek bir yer var. Hava kaçırmadan yapmak zorundayız tek seferde. Bu şekilde. Böyle yaptığımız zaman içindeki tüp ziyan olmuyor. Yine oyuncak mermili tabancalarda olduğu gibi burayı aşağı alıyoruz. Şu kenara sokuyoruz. Buradan dolduruyoruz. Buradan değil. Kesinlikle buradan doldurmuyorsunuz. Burada mıknatıs var zaten mermileri tutması için. Metal mermilerimizi alıyoruz.
Buradan tek tek bırakıyoruz. Bunu ben bir doldurayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, mermilerimizi doldurduk. Tüpümüz hazır. Takıyoruz ve başlıyoruz. Burası 10 metre değil bu arada. Daha etkili bir atış yapabilmek için şöyle bir 6 metre 7 metreden sıkayım dedim. Yoksa 15-10 metreden kırıyor. Onu da deneriz yine. Iska 1. Iska 1. Mermimiz bitti. Gördüğünüz gibi bayağı etkili. Şimdi birkaç cam şişe daha koyalım, sonra videonun sonuna gelelim. Evet, başlıyoruz. Bu sefer bira şişesi bulduk arkadaşlar. Şu arkalarda bir yerde. Biliyorsunuz biraz boş bir alandayız. Bayağı bir var. Şişe konusunda hiç sıkıntımız yok. Bu sefer random sıktım arkadaşlar. Evet, farklı bir kamera açısıyla şimdi güzel bir atış yapacağız. İlk isabet. Ya ama çok mermi koymuştum. <laughs> Come on man. İlk isabet. Ya ama çok mermi koymuştum. <laughs> Come on man. O siktir. Oğlum nişancı olduk ha. Başlıyoruz. Orayı ben keserim. Devam edelim. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bu sefer köpük vuruyoruz arkadaşlar. Köpükte ne gibi etkisi var görelim. Tüp daha tam boşalmadı. Evet, bitti. Bakalım nerelere vurmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yere vurmuşuz. Zaten güzel. Fena değil. Yalnız bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Arkadaki taş geriye uçmuş. Bunların taşları duruyor. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdi burada çekeceğim boş alanda çekeceğim videoların daha sonuna gelmedik. Aklımda çok deli fikirler var. Bunları spoilerını vermek istemiyorum. Tabancayla ilgili bir dahaki videolarda ne yapacağımı söyledim. Daha eğlenceli olacak, emin olun. O videolar da çok yakında gelecek. Siz olun, likelamayı unutmayın. Hoşçakalın. Yağız'a da geldiği için teşekkür ederim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.